Var mı?
Ramazan müdürüm dün telefon açtı. Uygulamada kurallara uyan sürücülere teşekkür belgesi vereceğiz. Uymayanlara da burada eğitim vereceğiz. Trafik amirini okutup imza attıracağız. Sen buraya getir sürücüleri, ben gereğini yaparım. Hadi kolay gelsin. Sağ olun başkomiserim.
Buyurun başkomiserim, hafta sonu görevleri.
Size göre var mı Pakize Hanım?
Olmaz olur mu başkomiserim? Bekarız diye her göreve beni yazıyorlar. Hayırlısıyla bir kısmet bulup evlensem de kurtulsam şu görevlerden. Amin. Başkomiserim, siz de amin deyin.
Amin Pakize Hanım, amin. Ne özledim biliyor musun Pakize Hanım?
Neyi başkomiserim?
Bir hafta sonu evde şöyle çizgi pijamalarımla televizyonun başında uzanıp uyuklamayı.
Biz trafikçiyiz başkomiserim. Direksiyon başında uyuklayan şoförler oldukça bizim hafta sonlarımız daha çok uyumakla değil, milleti uyandırmakla geçecek.
Haklısın Pakize Hanım, haklısın.
Çayınızı tazeleyeyim mi başkomiserim?
Bayat çayları tazelemenin de mi bir yolunu buldun yoksa?
Pakize Hanım, kızmazsan sana bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Sence böyle her şeyi iğneden iple incelemek doğru mu acaba?
Niye?
Çaylara bayat değilsin. Ben de diyeyim ki bayatlığı insanlar açısından inceleyecek olursak senin yaşını da sormayayım. Ben diyeyim 65, sen de 40.
Ee?
Bu yaşa kadar niye evlenmediğini de sormayayım. Bak şimdi esas sorum geliyor. Sence 35 dakika önce demlenen çay mı bayat, yoksa 35 yıldır kendi kendine demlenen sen mi? Bak şimdi, aynı senin gibi çok titiz olan bir komşu kız vardı.
Ee?
Eyse Allah en sonunda tımarhanelik oldu.
Ne ver?
Başkomiserim ya. Pakize'yle ne kadar didişsek de bacım gibi severim kendisini. Ama bu titizliği yüzünden evde kalacak, ondan korkuyorum ya.
Hayırdır, ne oldu ki?
Geçenlerde çevik kuvvetten bir arkadaşla biraz sohbet ettik. Adam bizim Pakize'yi görmüş beğenmiş. Bana sordu bu hasreti nasıl diye. Dedim Allah için mert kızım. Biraz da temizliğe düşün. Geldim Pakize'ye anlattım, dedim böyle böyle. Ertesi gün adam geldi. Tam kapıdan adımını atmıştı ki Pakize adama bir fırça kaydı. Neymiş? Ayağını paspasa silmiş. İçeri girdi. Tokalaşmak için elini uzattı. Pakize adama bir fırça daha kaydı. Neymiş? Elini yıkamamış. Damat adayı elini yıkaması için lavaboya gitti. Gidiş o gidiş. Tuvaletin penceresinden kaçmış.
Başkomiserim, bu yine ne anlatıyor size?
Verilmiş sadakaların ne büyük belaları def ettiğinden bahsediyor Pakize Hanım. Sizinle bir alakası yok. Ben bir lavaboya gidiyorum. Hem de tuvaletin camına bir göz atayım. Hiç düşünmemiştim bak. Günahım geldi de belki ben de olurum orası.
Hayırdır Gökhan? Bu bey de kim böyle?
Trafik ışık ihlali yapan bir vatandaş. Başkomiserim buraya getirmemizi istedi. Bu bey kırmızı ışıkta geçmiş.
Vallahi ben sarıda geçtim yenge. Yalan söylüyorsam iki gözüm kör olsun.
Ne ilginç, ben bekar üç şeridimiz masaldan.
Ne? Bekar mı? Aslında ben de bekar ve yakışıklı bir genç.
Hayırdır kurban, bir şey mi kaybettin?
Beyefendi aracıyla kırmızı ışıkla geçmiş de sarı diye diretiyor.
Bana iftira atıyorlar başkomiserim. Hayatımda trafik kuralı çiğnemedim.
Sen gel benim masamda otur. Biraz sonra çaycı gelecek. İki çay iste, ben geleyim, tamam mı?
Tamam tamam.
Bu da kim?
Muhteşem çaycımız Hıdır'ın son numarası.
Çaycı mı geldi?
Hoş geldiniz beyefendi. Çay kahve alır mıydınız?
İki çay getir oğlum, biri açık olsun.
Hangisi açık olsun? Kafanızdan açık olan mı?
Terbiyesizlik yapma. Ben başkomiserin arkadaşıyım.
Buyurun başkomiserim.
Utanmıyor musun gözleri görmeyen bir adamla alay ediyorsun?
İyi de başkomiserim. Bu senin bildiğin adamlardan değil ki. Buraya niye getirmişler bilin mi? Kırmızı ışık ihlali.
Sarı, sarı.
Hay Allah, özür dileriz beyefendi. Özür dilerim arkadaşlar ama yürümeyen geldiklerini kırmızı ışıklardan buraya getirmenin anlamı yoktur. Kardeşim, sen de caddelerde yanında birileri olmadan yürüme.
Korkudan kimse yanıma gelmiyorlar.
Yani başkomiserim, kimse arabasına binmiyor.
Ehliyetim var deme sakın. Şu arabayı duymuşsundur. Hıdır, bak bakalım kulu bacak takma mı?
Var tabii. Buyurun.
Şu anda bu kartın üzerindekilerini birileri okuyorsa kazıklandığını anlamışsındır. Sana demedim mi bu devirde kimseye güvenilmez? Ehliyet senin neyine, dön Şinasi köyüne.
Vay anam vay. Banka gibi hortumladılar beni.
Nüfus cüzdanın var mı bari?
Abuzittin çalmamışsa vardır. Buyurun.
Adı Şinasi, soyadı iyi görür. Baba adı Saffet, ana adı Marifet. Hala trafikte nasıl çıkıyorsun sen ya?
Benim kalbim uzmasın başkomiserim. Ulan Abuzittin yaktın beni. Yol boş dümdüz git dedin. 2 metre gitmedim polis yakaladı.
Neyse neyse tamam. Pakize Hanım, beyefendi artık gözaltına alın. Gereken işlemleri yapın.
Tamam başkomiserim.
Burada işkence yapıyorlar. Şikayetçi.
Ne o? Görücü mü geldi yine sana?
Gökhan git başımdan, bir de seninle uğraşmayayım.
Pardon pardon, görücü değil sürücüydü değil mi o?
Bak susmazsan başkomiserime söylerim, seni de burada yaparım.
Aman aman hayret bir şeysin. Senin gibi adamı kurtarmaktansa Hıdır'a 5 lira borcum olsun daha iyi. Sen de Allah aşkına.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım. Burada işkence yapıyor.
Git git.
Geldin Tren Osman.
Hoş bulduk devletimin başkomiseri. Başkomiserim, bakın Tren Osman her zamanki gibi trafik kurallarına tam olarak riayet etti. İzninizle teşekkür belgemizden birisini kendisine takdim etmek istiyorum.
Yo, trenin teşekkür belgesini bizzat ben takdim edeceğim. Al bakalım tren, sen bunu hak ettin.
Başkomiserim, ben gidip uygulamaya katılan arkadaşlara yardımcı olayım.
Git git.
Anlat bakalım tren, kaç gündür neredesin?
Sanayideydim başkomiserim. Benim arabanın sorunları vardı. Onunla uğraştım.
Ne oldu? Halledebildin mi bari?
Hallettim hallettim. Eskisinden daha iyi oldu ama uzun yolda zırt zırt sesler çıkarıyor başkomiserim.
İki gündür zehirli halde hastanede yatıyordu komiserim. Benim büyük oğlanı götürdüğümde rastladım garibe.
Geçmiş olsun tren. Peki karnın aç mı? Açtır aç. Al hadi. Öğle yemeğim ama senin kısmetin. Usta, sana da benden çay getir. Duble olsun.
Getirem başkomiserim, getirem de. Bu gerçekten senin öğle yemeğin miydi?
Niye? Bilmem misin Tur Usta? Bütün polis arkadaşlarının durumu benimki gibi.
Bileyim başkomiserim, bileyim de elimden bir şey gelmez ki. Arkadaşlar bakın ne diyeceğim. Bugün öğle yemeğiniz benden. Şöyle 1,5 İskender, yanında da ayran, ne dersiniz?
Ne diyelim Hıdır Usta, Allah deriz Allah.
Tamam, ben şimdi trenin çayını getireyim.
Başkomiserim, sana bir tane anlatayım mı? Adamın biri kırmızı ışıkta.
Sarı, sarı. Sarı.
Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı.
En büyük.
Türkiye.
Cimbom diyeceğimi zannettiniz değil mi?
Sen devam et Bülent.
Adam bir kırmızı ışıkta geçmiş. Trafik polisi durmuş. Görmüyor musun kırmızı ışık yandı? Onu gördüm memur bey. Sizi görmedim demiş. <laughs>
Lastiklerini daha geçen ay değiştirmiştim. Bakıyorum da yine uzun yol yapıp gelmişsin. Kaporta da bayağı aşınmış. Ay başına kadar idare et. Yine arkadaşlar arasında parçalayıp sana baştan aşağı bakım yaptıralım.
Başkomiserim, asayişe gibi geldi. Aşağıda bekliyorlar. Cevabı dediği için.
Ha tamam.
Gökhan, Şinasi Bey ekipte.